Evet arkadaşlar, şimdi su böreği yapacağım. Su böreği hazırlığına başladım. Görmüş olduğunuz gibi dört adet yumurta, bir çay bardağı ılık su, göz ayarı tuzumuz var ve e, her katı yağlamak için iki yüz elli gram tereyağımız var. Ve unumuz burada hazır. üç buçuk su bardağına yakın un. Unu kontrollü döküyoruz. Şöyle güzelce ne <clears throat> yumurtayla ılık suyumuzu karıştırıyoruz. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayacağız. Şöyle hamuru toparlamak için arkadaşlar tezgaha veya güzel bir temiz masaya hamurunuzu bırakın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi avuç içlerinizle güzelce hamuru toparlayın. Görmüş olduğunuz gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar peynirlerimi hazırladım. Bir kalıp yerli peynir. Şöyle bir kalıp lavaş peyniri. Bir o kadar da kaşar peyniri rendeledim. Üçünü birbirine karıştırdım. Ve iki katta bir peynirlerimizi hamurlarımızın üzerine serpiştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birinci katı haşlamadan hamuru açıyoruz ve direkt tepsiye oturtuyoruz.